Mira! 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 Yaklaşma!
Tamam, tamam, tamam.
Bugün buradan hiçbirimiz çıkamayacağız biliyorsunuz değil mi?
Tamam bak birazdan polis burada olacak. Lütfen elindekini bırak.
Demek bana tuzak kurdunuz ha? Bak sevgilin seni kurtarmaya gelmiş. Ama ona söyler misin hemen defolup gitmezse birazdan ölecek.
Ay aman ne olur git.
Hadi Yaman hadi.
Mira'yı bırak, yalnız kalalım. Senin derdin Mira ile değil benimle. Mira'ya zarar vermek istemezsin değil mi Tan?
Ne o? Beni mi öldüreceksin? Ha? Merak etme. Ben seni zahmete sokmam.
Bak böyle yaparak sadece Mira'yı cezalandırıyorsun. Ona bunları yaşatma. Onun seni ne kadar önemsediğini bilmiyor musun? Bak başı sıkıştığında hemen sana geldi.
Önce sana geldi. Ama sen evde yoktun. Sen onu hak etmiyorsun.
Tamam, tamam ama bu şekilde olmaz. Mira'yı üzmekle nişanlını geri getiremezsin Tan.
Tan. Mira!
Hepiniz sahtekarsınız. Hepinizi öldüreceğim.
Ben sana dedim kapıyı çalma dedim.
Birini kaybetmenin ne demek olduğunu ben de biliyorum. Ama o yara böyle iyileşmeyecek Tan.
Sen nereden biliyorsun be?
Çünkü ben de ailemi kaybettim. Babamı kaybettim. Hem de çok yeni. Daha dün gece. Dönüşünü bekleyeceğim bir babanın olmaması ne demek çok iyi biliyorum. Sevdiğim birini kaybetmek, gölgesine sığınabileceğim birini kaybetmek, yolunu kaybetmek demek.
Kaybolmak demek. Hele bir de sen sebep olmuşsan. Bunu biliyor musun ha Ukala? Bunu da biliyor musun?
Kazaydı. Kazaymış.
Her şeyi öğrenmişsin.
Kendine öfkelisin. Öldükleri için onlara da öfkelisin. Ama bu öfkeyle yaşayamayız Tan.
Allah sizi kahretsin! Allah sizi kahretsin! Ben her şeyimi kaybettim.
Eğer elindekini vermezsen ikinci şansını da kaybedeceksin Tan.
Yaklaşma! Yaklaşma!
Silah var. Silah var, silah var.
Yaklaşma! Yaklaşma!
Herkesin ikinci bir şansa ihtiyacı var Tan.
Yaklaşma! Yaklaşma!